Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma zâle yusini Cibrilu bil cari hatta zanentu ennehu seyuverrisuhu. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki Cebrail aleyhisselam bana komşuluk hakkında o kadar çok tavsiyede bulundu ki, sürekli devamlı komşuluk hakkında tavsiyede bulundu ki zannettim ki Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu komşuyu komşuya mirasçı kılacak. Mirasçı kılmak ne demek? Yani ben öldüm, kalan mallarım kime? Çocuklara. İşte öyle zannettim ki komşuyu da onun malına ne yapacak? Mirasçı kılacak diye böyle zannettim. Komşunun komşunun üzerinde ne var? Hakları var. Komşumuz kafir de olsa komşuluk hakkımız var. Onu dar gününde, efendim sevinçli gününde, cenazesinde yalnız bırakmak olmaz. Müslüman ise komşumuz, hem komşuluk hakkımız var hem de İslam hakkı var üzerimizde. Müslüman komşunun diğer Müslüman komşunun üzerinde hakkı nedir? Hem İslam hakkı hem de komşuluk hakkı. Bir de komşumuz şayet akraba ise o zaman hak daha da fazla katlanıyor. Hem İslam hakkı, hem akrabalık hakkı, hem de komşuluk hakkı ne yapıyor? Sirayet ediyor. Komşuluk böyle basite alınacak bir şey değildir. Evet, İslam bizden ne istiyor? Rabbimiz bizden ne istiyor? Komşularla irtibatlı bir hayat istiyor. Yani düşkün olana yardım etmek, ona el uzatmak,